Ki at.
Aracıma sıktı, evet, I D bir. Kefelcem plak. Aracıma niye sıkıyorsun? Aracıma niye sıkıyorsunuz arkadaş?
Ver parayı, ver ver. Abi yapma ya. Abi yapma. Ver.
Aracıma neden sıkıyorsun arkadaş? Ar
Uzaklaş da buradan.
Araba, aracımın parasını öder misin? Nasıl uzaklaşayım? Aracımın tekerine sıkıyorsun.
Vermem. Uzaklaş.
Siktir git. Oğlum siktir git lan.
Sikerim tekeri.
Tamam.
Siktir git.
Kodumun çocuğu.